2015 yılında Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'nde 1400 metrekarelik kapalı alanda faaliyetine başlayan Vivinza Mobilya, arkasına aldığı 20 yıllık bilgi, birikim ve tecrübesiyle kısa zamanda 7500 metrekarelik kapalı alana ulaşmış ve bölgesinde koltuk, kanepe, baza ve yatak üretiminde lider konumuna yükselmiştir. Bünyesinde kendini ispatlamış kalifiye elemanlarla, kendi ham maddesini üreten ve üretimden tüketiciye ulaşmayı başaran ender firmalardan birisi olma konumuna gelmiştir. Yaklaşık 35 il ve ilçeye hizmet götüren Vivinza Mobilya, tüm bunları kendi nakliye araçlarıyla sorunsuz gerçekleştirmiştir. 4 ülkeye olan ihracatı, bölgesinde en büyük üretim tesisi, A'dan Z'ye kalifiye eleman topluluğu, kendi araçlarıyla sevkiyatı ve kaliteden asla ödün vermeyen yönetim anlayışıyla en iyisini üretmek için Vivinza Mobilya.